İçinde bir sürü cıfıtın olduğu da bir yapı yani. Sonuçta bunlar bir şer'i bir falan bir şey değiller. Ve bunların içerisinde Tayyip bir şeyleri dönüştürerek bir yere getirmeye çalışıyor. Bunu göz ardı ederek sanki yetki elindeymiş de böyle yapmış gibi bir sonuca varamaz. Sonuçta bu adam engelleyemeyeceği bir sürecin içerisinde rol alıp ileride bunu çevirmeye çalışmak için orada duruyor. Ve bugüne kadar öyle geldi. Bu adam hepsini bir tarafa bırak. FETÖ'yle beraber geldi ya. FETÖ'yle beraberdi. Sonra takla attırdı mı? Attırdı. Attırdı değil mi? Yıktı geçti mi? Adam bunu yapıyor. Sonuçta bu siyaset ve adam nizamına doğru hareket dediğimiz, yani toprağın altından çıkmaya çalışan bir hareket sergilediği için sen bu hengamede bugün şöyle dedi, şurada şöyle yapmıştı. Sonuçta iş buraya geldi. Ayasofya açıldı ve bambaşka bir çığır başladı o tarihten beri. İnsanlar onu da görmüyorlar. Yeni bir şey kuruluyor Türkiye'de. Bunun içinde bu adamın da rolü var. İşte bunu algılayamamak, bunun farkına varamamak sıkıntısından dolayı hani bizim kastırmamız gereken şey belki de şu. Kardeşim biz ciddi ciddi uğraşalım. Bunlar ne yapıyor? Bunu anlayalım yani. Hiçbir şey yapmayıp önce bir bunu anlayalım. Gerçekten bunlar şunun mu peşinde, bunun mu peşinde? Şöyle mi yapacaklar? Bizi mi kandırıyorlar, onu mu kandırıyorlar? Bunu anlamaya çalışalım. Yoksa mesela ben hemen bir basit bir şeyle dedik ki ya Tayyip demek ki bizi yiyor ya falan dedik. Bu kadar basit mi bu hükmü vermek? Veya tamamıyla evet çok iyi oynadı falan filan. Hemen bir genellemeyle sonuca gitmiyorum. Sonuçta biz Tayyip'in başından beri ilk girdiği seçimde ben hapisteydim. Ben ona oy verdim 2002 yılında. One Minute'de de oy verdim. O zamandan beri de ben Tayyip'e oy veriyorum. Sadece 2007'de İstanbul'da değildim, oy veremedim. Adam zaten memleketin yarısıyla götürdü. E kardeşim hep şunu bekledim. Bu adam ne yapacak bakalım? Çünkü elinde bu var ya. Elinde başkası yok ki. Yani sen bunu denklemden çıkarmaya kalktığında, bu gitsin dediğinde senin elinde bir şey yok. Yaptığın bir şey de yok. Nedir? Senin bunu ittirmek suretiyle kumandan ne demişti? İşte Tayyip'in kendisine değil, onun vehmettirdiği yeşile oy verdi bu millet diye 2007'de değil mi? Neyi vehmettirdiği önemli demişti bir de. Ve bu millet onu vehmetti. Evet bu adam yeşil Müslüman ve sonunda da çıktı. Tamam, hatası ve sevabıyla. Yani yoksa Çerkezler de diyorlarmış Sultan niye gelmiyor, biz burada ölüyoruz, Ruslar bizi öldürüyor diye. Tamam mı? Bu Osmanlı Sultan da şöyle böyle. Sonra sürgün gelip bakıyorlar ki vay Osmanlı bitmiş. Gücü yetseydi gelirdi tabii, 1800'lerden bahsediyorum. Tamam mı? Yani şimdi o hesap bir şeyi yapabilip yapmamak var. Tamam mı? Bir de kötülüğü yapmayacak durumu varken bile bile yapmak var. Şimdi o açıdan muhakeme ettiğinde Tayyip hakkında o hükmü vermek iyice zorlaşır. Sonuçta bu adam önce bir tarafta FETÖ, bir tarafta Kemalistler varken o ikisinin arasında bir oynadı. 2000'li yılların başları, 2007'ye kadar. 2007'den sonra FETÖ ile beraber Kemalistleri tokatlayarak gitti geldi falan. Sonra 2012-13 yıllarında gezimezi derken FETÖ'yü tokatlamaya başladı. İşte tamam Kemalistleri de müttefik olarak falan derken bak FETÖ ezdi geçti. Şimdi bütün bu hengameler de bir de Lenin'in Kızıl Muhafızları veya işte SS'leri gibi bir şey olsaydı, yapı olsaydı 10 kere memlekette devrim olurdu. Kimse onu sormuyor. Herkes Tayyip'i rahatlıkla taşa tutuyor. Kardeşim adam elinden geleni yap. Bu hengamede elinden ne geleceğini düşünmemiş olanlar şimdi ne düşünecekler? Bir de o soru var. Yani o kadar şey değil. Hani ben o Abdülmetin Hoca'nın sözünü tekrar ediyorum. Bugünkü özgürlük ortamında çalışmayan haindir. Sonuçta bu kadar şeyi açan bu adam. Ayasofya'yı açan da bu adam. Ve yani dışarıda bu garip ilişkileri kurmuş olması. Mesela herkesi uyutmayı başardı. Şimdi Putin de Türkiye'ye tuttu işte şu silahları verdi. Bak Amerika'ya dedi ki ben işte S bilmem ne füzelerini alıyorum. Şimdi o bu derken büyük ihtimalle Türkiye bir de Amerika'dan veya İngiltere'den bu yapay zeka bilmem şu silah teknolojisini almış olabilir. Birdenbire Türkiye İHA SİHA yapmaya başladı. Bir anda bunu nasıl yapmaya başladı Türkiye bilmiyorum. Yani gerçekten bizimkiler bir şeyler icat etti yapmaya mı başladı veya teknolojisini mi aldılar onu da bilmiyorum. Ama şu var ki bunu yapabilme iradesinin ortaya çıkması önemli daha ziyade. Yani sen Erbakan demiş ki 10 bin top 10 bin tank yapacağız. Peki yaptırmayacaklarını biliyorsun. Bunu yapabilmenin zeminini açmak için ne yapacağını sorsak biliyor musun? Ona cevap yok. Biz işte olmayacak bir şey salladık kardeşim işte. Ne güzel. Öyle olmuyor.
Bu adam bak sabırla sinsice buraya kadar getirmiş ve bu memleket şu an Türkiye. Ben ta 2012 yılında şunu fark etmiştim. Bu adam bilerek veya bilmeyerek bir tarihe kadar bu ülkeyi götürmeye çalışıyor. Ve durmadan silah yapılıyordu o zamanlar. Yapıla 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 şimdi acayip silahlar ortaya çıktı. Ve savaşın da şekli değişti. Karşındaki bir sürü ülke senden korkuyor. Şimdi İsrail niye korkuyor? Üs müs falan kurma derken Suriye'ye artık İsrail bir şey atamayacak. Yarın Irak'a, Türkiye bunları da atamayacak hale geldiğini düşün. Demek Türkiye iki tümen adamla İsrail'i alacak durumda yani. Ama İsrail buna cevap veremeyecek durumda. Şimdi adam bunu görüyor. İş bu noktaya kadar gelmiş. Yani şimdi İsrail'in başındaki adam Amerika'ya gidip de bizi Türkiye'den kurtar diye yalvarma noktasına geldiyse bayağı bir iyi bir noktaya gelmişizdir. Çünkü adam Amerika'dan bunu istedi. Adam dedi ki siz makul olun dedi. Çözerim bunu da makul olun. Bak kabul etmedi bir şeyler demek ki. Bunun altında çok mana var. Ama yani bir de bir zamanlar işte İsrail karşısında ne yaparsa yapsın işte kınamadan başka bir şey yapamayan bir zavallılık vardı eskiden. Çok şey değişti. Hele ki ben şimdi 53 yaşındayım. Bir de 80 yaşında bir adam gelse konuşsa. O yüzden ben mesela çok yaşlı olup bu taraftan insanların Tayyip'e duyduğu muhabbetin coşkunluğunu anlayabiliyorum. Çünkü korkunç bir ezilmişlikten geldi adamlar. Bayağı bir umutsuzluktan buraya kadar geldi. Yani bir de bu sürece bakmak lazım. Bu sonuçta bu 20 yıl şu maceranın içinde bu adamın var olması ve bugün de Tayyip'in devletin başında olması Türkiye'nin hayrına. Allah'tan öyle olmuş. Allah böyle istemiş ve yani başka türlü olsaydı biz çok başka şeyler konuşuyorduk veya Türkiye'nin durumu bambaşkaydı belki de.
Çok teşekkür.